Bence buranın Times Meydanı değil, Deliler Meydanı olmalıymış. Pikachu, Mario, Minnie. Hepsi bir arada. Pikachu olunca Amerika'daysan durabiliyorsun.
Run.
Spider-Man tabii ki meydanların vazgeçilmesi. O da dünyayı ben mi kurtaracağım artık canım? Yeter diye burada böyle geziyor. Kurabiye canavarı kafayı açmış herhalde, sıcakladı. Bunlar böyle arada mola verip burada sigara falan içiyorlar. O kadar komik oluyor ki kafayı çıkarıyor böyle. Kenarda oturuyor, sigarasını içiyor, devam ediyor ondan sonra. Burada şöyle bir dans gösterisi var. İnsanları dizmişler şöyle. Muhtemelen üstlerinden falan atlayacaklar. Transformers da burada. Sonra burada bir King Kong daha var. Şu Iron Man miydi hatırlayamadım ama Iron Man de burada. Hulk. Hulk halkı selamlıyor. Hulk fotoğraf pazarlığı yapıyor. Daffy Duck, Mickey, kurabiye canavarı, kurabiye canavarı. Hepsi burada. Ve Mario. Mario. Kafanı kapat. Ve Disney'in yeni karakteri Stitch de aramızda. Bu adam da çekme diyor çünkü para ver diyor. Fotoğraf çekilmeyeceğim için de para vermeme gerek yok. Sadece video çekiyorum. Ama onlar paranın peşinde. Aynı zamanda burada da bir eylem var. Burada eylem var. Orada insanlar eğleniyor. Burada kostümle fotoğraf çekiyorlar. Gerçek bir deliler meydanı ya. Başka hiçbir şey değil.